Evet, kahve arasında bugün konuğumuz Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu Başkanı Sami Bektaş konuğumuz. İş dünyasındaki son durumu, son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldiniz Sami Bey yayınımıza.
Semra Hanımcığım, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. TVNET ekranlarından bizi izleyen izleyicilerime de hayırlı ve bereketli bir gün diliyorum inşallah. Bizi davet ettiğiniz için görüşlerimizi, düşüncelerimizi dünya kamuoyuna anlatma, ifade etme imkanı sağladığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için. Yarın gözler Merkez Bankası'nda olacak. Yarın itibariyle Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. İş dünyasında da aslında bir süredir sıkı para politikasının etkileri hissediliyor. İş dünyası olarak ne bekliyorsunuz? Şu an itibariyle 43 seviyesinde tutuyor Merkez Bankası faizi. Ama tabii ticari kredi faiz oranları bir miktar daha yüksek seviyelerde. Bu seviyelerin iş dünyasında üretim tarafındaki etkileri ne derece hissediliyor?
Evet, Semra Hanımcığım, biz iş dünyası olarak faizlerin yüksekliği düşüklüğünden daha ziyade enflasyonun düşürülmesi meselesini daha da önemsiyoruz. Şöyle ki, enflasyon düştüğü zaman zaten fiyatlar aşağılara gelir. Zaten enflasyonun düşmesiyle beraber ona paralel olarak faizler de düşer. Faizlerin düşmesiyle beraber de piyasalar finansmana daha kolay ulaşırlar ve rahatlarlar. Dolayısıyla bu faizler meselesini çok takıntı haline getirmekten ziyade bu ülkenin enflasyon meselesini takıntı haline getirip enflasyonu düşürebilecek argümanları daha çok konuşuyor olmamız lazım. Çünkü faiz sonuçtur, enflasyon sebeptir. Bu düşünceden hareketle biz enflasyon meselesini daha çok önemsiyoruz. Ancak faizlere gelince evet, iki dönemdir, iki çeyrektir faizler düşüyor. Bu iyi bir şeydir. Bu enflasyonun da düştüğü anlamına gelir. Ben yarın da tekrar faizlerin düşmesi gerektiğini, düşeceğini umuyorum ve bekliyorum.
Evet, sıkı para politikası ile birlikte tabii bir miktar kur tarafındaki gelişmeler, yani değerli TL bir miktar aslında ihracatçının da küresel rekabette gücünü zayıflattığına yönelik değerlendirmeler var. Buna rağmen Türk ihracatçısı ihracatı artırmaya devam ediyor aslında. Ama biz değerli TL'den ziyade, yani kurdaki değişimlerden ziyade üretici, ihracatçı, Türk sanayicisi küresel rekabette gücünü nasıl artırmalı sizce? Burada temel bir değişime mi ihtiyaç var?
Evet, Semra Hanımcığım, biz UTEP Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu olarak kurulduğumuz günden beri sürekli şunu söylüyoruz. Katma değerli üretim, katma değerli üretim, katma değerli üretim. Bazen abartıyoruz. Ortalama ihracatımızın 7-8 dolar civarında olması gerektiğini sürekli ifade ediyoruz. Bazen ya nasıl olacak bu? Ya 1,5-1,58 dolarlardayız. Almanya bile bu kadar kilo başı ihracat yapamıyor ki biz nasıl yapacağız? Evet, biz sizin söylediğiniz gibi yüksek teknoloji üreteceğiz, yazılım üreteceğiz. Biz savunma sanayinde daha çok gelişeceğiz, daha çok ihracat yapacağız ve biz artık nitelikli insanlarımızla ve mühendislerimizle dünyaya teknoloji ihraç etmek suretiyle o cari açık meselemizi çözeceğiz ve o işte orta vadeli plandaki büyüme hedeflerimizi ancak o şekilde yakalayabiliriz diye düşünüyorum.
Orta vadeli programda da aslında sizin de söyledikleriniz yer alıyor. Önceki orta vadeli programda da vardı. Yani katma değerli üretime yönelme, bunun için teknolojik yatırımların, üretimde teknolojinin daha fazla yer alması, buna yönelik yatırımların artırılması gibi maddeler yer alıyor. Ama burada yani temel argüman ne olmalı? Yani burada devlet desteklerine mi ihtiyaç var? Çünkü iş dünyası da bunun farkında. Çünkü özellikle işte tekstil ve hazır giyim sektöründe yaşanan gelişmelerle birlikte gördük ki Türkiye, yani özellikle de işte Türkiye'de biz neyi tartışıyoruz? İşçi ücretlerinin işveren tarafından baktığımızda maliyetler çok yüksek ama işçi tarafından baktığımızda da düşük. Yani bizim burada neyi yanlış yapıyoruz, neyi değiştirmemiz gerekir sorusunun yanıtı da burada aslında. Peki bu dönüşüm nasıl olacak?
Şimdi Semra Hanımcığım, iktisadi sahada bir başarı hikayesi yazabilmek için bizim lokomotifimizin çok canlı, diri ve hareketli olması lazım. Burada birinci merhalede lokomotifin birinci vagonunu tabiri caizse devlet, ikinci vagonunu da iş dünyası oluşturuyor. Dolayısıyla iş dünyasının lokomotifin hızlı gitmesiyle, yani devletin iş dünyasının ihtiyaç ve sıkıntılarını dünya konjonktürünü de göz önünde bulundurarak tespit etmesi ve iş dünyasını desteklemesiyle mümkün olabilir. Bana göre bunların birinci aşaması ve olmazsa olması eğitim sektörü. Eğitim sisteminin dünyanın gittiği istikamet doğrultusunda yeniden dizayn edilmesi, dizayn edilmesiyle beraber diplomalı işsizler yerine diplomasız meslek erbaplarını üretiyor olmamız lazım. Şu anda kalifiye eleman yetiştirme noktasında çok ciddi sıkıntı var. Yani ve maalesef bu 28 Şubat sürecindeki İmam Hatip liselerinin önünü kapatmak için meslek liselerinin kapatılması ve sonradan yerine etkili bir sistemin konulamamasıyla beraber bizim iş dünyamızın çok ciddi kalifiye eleman bulamama sorunu var. Bunun yanı sıra üniversiteden diploma alıp cebine diplomayı koyup meslek erbabı olmayan 7-8 milyon civarında ev gencimiz var.
Bu ciddi manada bir kaynak israfı. Ülkenin kalkınması noktasında da bir kaynak israfı. Ülkenin milli imkanlarının tabiri caizse çarçur edilmesi noktasında da bir kaynak israfı. Dolayısıyla eğitim, yani hangi meseleyi, hangi sorunu, hangi konuyu konuşursanız konuşun, meselenin başında eğitim ve ahlak geliyor. Eğitim ve ahlak. Şimdi eğitim sistemi eğer bu ülkenin ihtiyaçları doğrultusunda ve dünyanın konjonktürünün gittiği noktada sürekli kendisini güncelleyebilse, yani 1,5 milyon öğrenci ilkokula başladı, üniversiteye sınavına giren öğrenci sayısı 1,5 milyon, hiçbir gelişmiş dünya ülkesinde böyle bir şey yoktur. Taş çatlasın bu ülkenin ihtiyacı olan üniversite mezunu, lisans mezunu öğrenci insan sayısı 500 bindir. O 1 milyonun o üniversiteye gelen süreç içerisinde meslek ve yeteneklerine göre ayrıştırarak meslek koluna bölünmesi lazım. Şu anda evet işsizlik rakamları gerçekten düşük, ancak benim İkitelli organize sanayi bölgemde ve Türkiye'nin bir türlü sanayi bölgelerinde üretim yapan kardeşlerim ara eleman bulma noktasında sıkıntı çekiyor. O işte 8 milyon ev genci dediğimiz o elinde diploması olan iş beğenmeyen arkadaşlarımızın bir mesleği olsa bugün belki 7-7,5'larla ölçülecek bizim işsiz sayımız. Dolayısıyla bu anlamda devletin eğitim sistemini yeniden reform denilecek bir modelle ve ahlaklı, yetenekli, kabiliyetli insanlar yetişmek suretiyle ülkenin kalkınmasını çok daha hızlandırabilir diye düşünüyorum.
Evet, orta vadeli programda aslında tam da sizin söylediklerinize yakın bazı reform niteliğinde düzenlemeler var. Mesleki eğitimin artık ortaokul ve lisede, yani ortaokulda başlayıp o mesleki yönlendirmenin lise seviyesinde de mesleki eğitimin başlamasına yönelik yetenek ve beceri odaklı bir eğitim modeli üzerinde çalışılacağına yönelik bazı maddeler gördük. Şimdi
Bununla alakalı zaten işte Finlandiya'nın sistemini araştırırsanız dünyanın en iyi sistemlerinden bir tanesi.
orada da şununla karşılaşıyoruz.
Ya da Belçika'nın sistemini araştırırsanız daha ilkokuldan itibaren hoca keşfediyor öğrencisini.
Evet. Evet.
Keşfediyor, keşfetmesiyle beraber yönlendiriyor, yönlendirmesiyle beraber insan yetenekleriyle doğru iş yaptığı zaman insan hayatı sevimli hale gelir.
Evet. Evet, evet. Evet, yetenekleri daha erken seviyede getirebilir.
Allah herkese sevdiği işi yapmayı nasip etsin. Yeteneğiyle doğru sevdiği işi yapmayı nasip etsin. Eğer insan sevdiği işi yaparsa hem gerçekten başarılı olur, ülkenin kalkınmasına vesile olur, hem de mutlu olur insan yani.
Tabii. Daha başarılı olur dediğiniz gibi. Beceri temelli bir eğitim modeli üzerinde çalışılıyor. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi aslında biz ekonomide bizim bütün sorunların temelinde yatan en önemli problem aslında cari açık problemi. Cari açığı sürdürülebilir bir şekilde kapatacak nasıl bir model geliştirilebilir?
Evet.
Burada çözüm ne olmalı sizce?
Efendim, UTEP Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu Kurulduğu günden beri cari açığı kapatmak ve cari açığı kapatma noktasında 1 dolarlık bile bir katkı sağlasak vazifemizi icra etmiş oluruz mantığıyla çalışıyoruz. 3,5 yılda 582 adet ticari eşleştirme toplantısı yapmışız. 17.500'ün üzerinde iş adamıyla ticaret konuşmuşuz, işbirliği konuşmuşuz, üretim konuşmuşuz ve ihracat konuşmuşuz. Dolayısıyla bu cari açığı kapatmanın bana göre bir tek yolu ve yöntemi var. Üretim, üretim, üretim. Katma değerli üretim, katma değerli üretim, katma değerli üretim. Başka bir formül ben bilmiyorum. Bunun için biz ülke olarak iş dünyamız ve devletimizle dünyadaki iyi örneklerini de alarak, yani tabiri caizse benim devletim, benim üreticimin, benim sanayicimin, benim ihracatçımın ayaklarının altına kırmızı halı sermek suretiyle, gerekirse onlara yeşil pasaport alabilme imkanlarını kolaylaştırmak suretiyle, karınca mantığıyla, dünya kazan biz kepçe, güneşin doğup battığı her yer bizim pazarımız anlayışıyla iş adamlarının, üreticilerin dünyada paranın çok olduğu pazarlara taşımak suretiyle, üretim, üretim yapmak suretiyle yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızı, şu anda zannediyorum 60-65 milyar dolar civarında bizim enerji açığımız var. Ben bir damla güneşinin, bir damla rüzgarın, bir damla suyun boşa akıtılmadan enerjiye dönüştürülmesini ve sanayicilere enerjisini kendisi üretsin ve bedava enerji sahibi olsun diye yapılması gereken, yapılan çok güzel şeyler var, bunu biliyorum. Hatta satma imkanı, bunu da biliyorum. Gerekirse o firmalara kolay krediye ulaşma imkanları. Bugün bir megawattlık bir enerji santrali kurmaya kalksanız aşağı yukarı 1 milyon dolara ihtiyacınız var. Bu 1 milyon dolarlık krediyi bulabilmek bugünün şartlarında çok zor. Dolayısıyla bunların kolaylaştırılması suretiyle devletin bu anlamda imkan sağlaması lazım finansmana ulaşma noktasında. İkincisi, ihracatın arttırılmasıyla alakalı ihracatçıya akreditif garantili finansman sağlanması lazım. Bu sağlanan finansman da Libor artı 1'in üstünde olmaması lazım. Yani benim İtalyan, İngiliz, Fransız, Çinli ihracatçı ile rekabet edebilmem için onun sahip olduğu imkanlarla ve onun ödediği faizlerle, kredilerle, kredi maliyetleriyle ben üretim yapabilmem lazım.
Onunla rekabet edebilmem için onunla aynı imkanlara sahip olmam lazım. Bunun için Türk Exim Bankı bankaları aktif bir şekilde kullanmak suretiyle ben gittim bir fuara, gittim 100 bin dolarlık bir sipariş aldım, bir kablo siparişi aldım ya da bir tekstil siparişi aldım. 100 bin dolar üretecek benim param yok, işletme sermayem yok. Onu yapamam. Dolayısıyla benim gidip al işte ben sözleşme yaptım, Fransa'da şu şirkete bu kadar sipariş aldım. Bunun üretim süresi 20 gün sürer. Bunun gümrükleme süresi, teslimi, paranın dönüşü 1,5 ay sürer. 1,5 aylığına bana 100 bin dolar parayı verin. İhracat sizin üzerinden yapalım. Benim param yurt dışından geldiği anda devlet kendi parasını alsın. Benim artık ürettiğim katma değeri bana ödesin. Bir modellemesiyle bu anlamda finansmana, ihracatçının finansmana ulaşmasının kolaylaştırılması lazım. Ben bunu rahmetli Özal zamanında, gençlik yıllarımda çok net görmüş ve yaşamıştım. Cumhurbaşkanımız da, Sayın Cumhurbaşkanımız da ilk yıllarında bunu çok yapıyordu. Bizim bir Cumhurbaşkanlığı yardımcılığının sırf ticareti geliştirme modeline odaklanması ve heyetler götürüp heyetler getirmek suretiyle ihracatın arttırılmasıyla alakalı çalışma yapması gerektiğine de inanıyorum.
Evet. Peki. Peki. Teşekkür ederiz. Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu Başkanı Sami Bektaş. Teşekkür ederiz katılımınız için. Kahve arasını noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.